Merhaba arkadaşlar, Gülün El İşi sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok trend olan Mango marka adı altında kağıt ipten çantamızı yapacağız. Bunun için videomu baştan sona kadar izleyip sol alt köşedeki beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Ve en ince ayrıntısına kadar çantanın adım adım nasıl yapıldığını anlayabilmek için de lütfen videomun başından sonuna kadar izleyelim. Ben çok severek yaptım. İnşallah sizler de çok severek yaparsınız. Çok kullanışlı ve yazın çok ferah kullanabileceğimiz bir çanta. Ve o zaman haydi başlayalım. Pamuk Hanım da büyük bir merakla bekliyor bizi. Haydi. Evet arkadaşlar, çantamız için gerekli olan malzemeler bir adet kağıt ipimiz ve bir adet tığımız. Ben 4 numaralı tığ kullanıyorum. Tabi siz ipinizin kalınlığı, inceliğine göre tığ numaranızı değiştirebilirsiniz. Benim kalınlığım ne ince ne kalın, tam orta bir kıvam olduğu için ben 4 numaralı tığ kullanmayı tercih ettim. Şimdi çantamıza başka malzemesi ne? Sadece kağıt ip ve tığ yeterli. İsterseniz ağız bölümünü açma kapama aparatı da kullanabilirsiniz. Küçük metal olanlardan. Ve ben çantalarımı genelde astarlıyorum. İsterseniz astarlı, isterseniz astarsız da kullanabilirsiniz. Evet, hemen çantamızın yapım aşamasına başlayalım. İlk önce sihirli zincirimi çekiyorum. Burada zincir sayısında şu anda tam olarak net olarak bir şey veremeyeceğim. Ama çantanın en boyunu bildiğim için ona göre ayarlayacağım. Size de kaç zincir olduğunu hemen söyleyeceğim. 60 santimlik bir zincir çekimi yapacağız şimdi. 60 santime 83 adet zincir denk geliyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Burası 60 santim. Bu şekilde gösterdiğimde gördüğünüz gibi 83 adet zincir yeterli oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi hemen söylüyorum. İlk hemen dibinden değil, ikinci olan bölümden. Ben tersten işliyorum arkadaşlar. Ters bölümden alıyorum. Alıyorum ve sık iğne halinde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapmıyorum. Direkt her sıradan birer adet ilmek alarak sık iğne halinde sıra sonuna kadar devam edelim. Mangolarla alabileceğiniz pahalı ürünleri kendimiz daha kolay ve daha ucuz bir yöntemde böylelikle üretmiş oluyoruz. O kadar para vermeye de hiç gerek yok. Ve ben size ne kadar ip gittiğini ve ölçülerinin ne kadar ne olduğunu hepsini tek tek açıklama bölümünde söyleyeceğim ve yazacağım da.
Sıra sonuna kadar sık iğne halinde devam edelim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Şimdi ise bir adet zincir çekiyoruz. Çektiğimiz zincire değil, hemen alt bölümündeki bu bölüme batım uygulayarak tekrardan sık iğne modelimize devam ediyoruz. Belirli bir sıra bu şekilde devam edelim. Sıra dönüşümüzü gösterdim. Belirli bir sıradan sonra örnek koyacağımız zaman tekrar bir araya gelelim. Bu şekilde örmeye devam edelim arkadaşlar. Bu çantamızın ön, arka ve taban bölümünü oluşturuyor. Yan bölümler ve sap bölümleri olarak toplamda 5 parça halinde çantamız. Şimdi ilk önce ön, arka ve taban bölümü olan bu bölümü devamını yapalım. Evet arkadaşlar, sık iğne işlemimi tamamladım. Toplamda 15 sıra sık iğne yaptım. Sık iğneden sonra artık örneğimizi koymaya başlayalım. Tabi bu sık iğne olayını siz isterseniz daha fazla veya az bir şekilde isteğe bağlı değiştirebilirsiniz. Ben 15 sıra olarak yaptım. Tamamen sıra sayısı sizlere kalmış bir durum. Şimdi 3 adet zincir çekiyoruz. Ben birinci zincirimi çekmiştim. 2 ve 3. Örneğimi çeviriyorum. Şimdi ilk sıraya değil ikinci sıraya batım uyguluyorum ve ikili trabzan yapıyorum. 1, 2. Tekrar aynı şekilde hemen yan bölümüne batım uyguluyorum. Burada da ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ise çapraz bölümünü koyacağız. Bunun için de tekrar tığımızı, ipimizi doluyoruz. Az önce işlem yapmadığımız, bıraktığımız ilmek bölümüne tığımızı batırıyoruz. İpimizi çekiyoruz. Biraz boşaltmamız lazım. Gördüğünüz gibi burayı kaplaması lazım. Burada yine ikili trabzan işlemimizi yapıyoruz. Böylelikle modelimiz çıktı. Şimdi tekrardan ipimizi doluyoruz. Bu batım uyguladığımız yanındaki bölüm değil. Burası boş kalacak. Hemen ikinci sıradaki ilmek bölümüne batım uyguluyoruz. Yani bir sıra ilmek atlıyoruz ki buradaki çapraz bölümümüzü yapalım. Bu bölümü atladık. Boşta olan. Şimdi ikinci bölüme batım uyguluyoruz. Yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Aynı şekilde hemen yanına yine aynısını ikili trabzan. Şimdi ise çapraz bölümünü yapıp tekrar az önce bıraktığımız boş ilmek bölümü gördüğünüz gibi buraya tığımızı batım uygulayarak ipimizi çekiyoruz bolca ve burada ikili trabzan yapıp tekrardan Bu şekilde modelimizi kuruyoruz. İsterseniz bunu üçlü trabzan da yapabilirsiniz ama ikili trabzan daha kibar gösteriyor. Niye burada iki trabzan koyup örneğe koydunuz? Niye burada 3 tane trabzan oldu başlangıç sayısı diye sorarsanız, bu başlangıç bölümünde bu 3 tane zinciri çekmek zorundayız. Yani bu zincir bölümü etkisiz eleman. Bunu saymıyoruz. Normalde 2 trabzan yapıp üstüne çapraz modelini koyuyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi sıramın sonuna geldim gördüğünüz gibi. Burada nasıl tekrardan üst sıraya çıkıyoruz? Hemen gösteriyorum. Yine 3 zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3 zincirimizi çektik. 3 zincirimizi çektikten sonra örgümüzü ters çeviriyoruz her zaman gibi. Zaten bu örnekte arkası da önü de aynı modelde oluyor. Bunun için herhangi bir değişiklik yok. Şimdi yine ilk tığımızı ipimizi doluyoruz. İlk ilmek bölümüne değil, ikinci ilmek bölümünde batım uyguluyoruz ve ikili trabzanımızı yapıyoruz. Burası az önce de dediğim gibi bu ilk başlangıçtaki 3 tane zinciri saymıyoruz. Bu her zaman yapmamız gereken stabil bir durum. Şimdi ikinci ikili trabzan bölümünü yapıyoruz. Ve üçüncü olarak az önce boş bıraktığımız ilmek bölümüne tekrardan ipimizi alıp doluyoruz. Ve bir miktar ipimizi çekip tekrardan ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi aynı şekilde sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Hemen burada bu ilmek bölümünü boş bırakıyoruz. Zaten burada son işlem yaptığımız bölüm boş bırakılan bir tane ilmek bölümümüz var. İkinci bölüme batım uygulayıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Hemen yanına yine ikili bir trabzan yapıyoruz. Ve şimdi ipimizi doluyoruz. Boş bıraktığımız buradaki ilmek bölümüne ipimizi batırıp alıyoruz. Ve ikili trabzan yapıyoruz. İpimizi belli bir miktar çekiyoruz. Böylelikle sıra sonumuza kadar tekrar devam edelim arkadaşlar. Üst sıraya başlangıç bu şekil oluyor. Ve bundan sonra sıra sonumuz bittikten sonra size şöyle bir şey söyleyeyim. İki sırada zincir işlemini yapacağız. Yani sık zincir demişim, çok pardon. Sık iğne işlemi yapacağız. İki sıra arada sık iğne işlemi yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu modelden sonra iki sıra sık iğne yapacağımızı söyledim. Ama şu şekilde düşündüm. Yeni başlayan arkadaşlar için sık iğneyi nasıl geçiş yapacağız diye sorarlarsa hemen size göstereyim. Bir adet sıra sonumuzda zincir çekiyoruz. Dönüyoruz ve ilk işlediğimiz bölüme batmıyoruz. Hemen yanındaki bölüme batım uygulayarak devam ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde sık iğne bölümümüze Geçişimizi yaptık. 2 sıra sık iğnemize devam edelim ve daha sonra yine 2 sıra bu modelimizi kuralım. Baştan kuruş videosunu tekrardan buradan izleyebilirsiniz. Nasıl başladığıma dahil. Ve ondan sonra da sıra sonunda yine 15 adet düz sık iğnemizi yapıp bu çantamızın ön, arka ve taban bölümünü bitirmiş olacağız. Yani artık bu videoda tamamen akışına devam edelim. Ve video sonunda zaten tekrardan ne yaptığımı, nasıl yaptığımı sizlere anlatmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu anda örgü sayım bitti. Gördüğünüz gibi çantamızı hazırladık. Ne kadar ölçüleri, yani ne kadar kaç sıra yaptınız diye sorarsanız 15 sıra sık iğnemiz var. Bu motifin nasıl başlandığını gösterdim. Arada 2 sıra tekrar sık iğnemiz var. Tekrar 2 sıra motifimiz var. Sonra bitiş olarak da tekrardan 15 sıra sık iğnemiz var. Şimdi bu çantamızın bu bölümü bitti mi? Hayır, bitmedi. Çünkü tekrardan komple 4 kenarını isterseniz sık iğne yapabilirsiniz, isterseniz yapmayabilirsiniz. Ama ben çantalarımda birleştirmenin sık iğne yapılarak daha güzel olduğunu düşündüğüm için ben sık iğne yapmayı istiyorum. Sık iğne için ilk önce battığımız bölüme, yani birinci başlangıç yerimize son sık iğneyi battığımız bölüme 3 kere sık iğne batıyoruz. Çünkü bunlar köşe dönemeçleri. İsterseniz orta bölüme işaret iğnesi veya iple takabilirsiniz bu 3 tane yaptığımız sık iğne bölümüne. Sık iğne alanlarında her sıraya bir adet sık iğne batımı uygulayarak devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi 15 sıra sık iğnemi bitirdim. Bu bölümlerde arkadaşlar burada 2 tane zincir çektiğimiz için, ikili trabzan yaptığımız için 2 adet sık iğne yapıyoruz. Başlangıç bölümüne gördüğünüz gibi buraya da bir adet sık iğne yapıyoruz. Ve o bölümü kapatmış oluyoruz. Burada da aynı şekilde bir adet sık iğnemiz. Yine ikinci adet sık iğnemiz.
Yani örnek bölümünde de trabzan olan yerlere 2 tane ve kapatma bölümü dahilinde 3 tane sık iğne yapıyoruz. Gördüğünüz gibi sıra başına ve sıra sonu olarak ayarlayacaksınız. Ama trabzan olan yerlere 2 tane sık iğne batıyoruz arkadaşlar. Yani yapıyoruz. Ve aynı şekilde dört tarafını komple dönüyoruz. Yani model olan yerlere ne kadar yapıyoruz derseniz 2 sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde örneğimizin dört tarafında yapmış olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızın ön, arka ve taban bölümünden oluşan parçamız bitmiştir. Komple etrafında 4 kişi olarak yaptık. Sık iğne halinde. Şimdi yan kanatlar ve sapını ile başlayalım. İlk önce yan kanatlara başlayalım ama yan kanatlara başlamadan önce size çantamın ölçülerini söyleyeyim. Bu taban bölümünün, kanat ön ve arka bölümün. Tabii bunu isterseniz siz değiştirebilirsiniz. Çantanızın boyutunu siz de ayarlamak isterseniz siz de farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Pamuk Hanım da buralarda keşifte. Biliyorsunuz onsuz bir video çekmek kesinlikle ne olmuyor. Bir herkese merhaba de Pamuk sen de. <laughs> Boy olarak da 57 santim. Çantamızın boyu tamamen 57 santim arkadaşlar. Bunu tabii ki de zincir aralığımızı siz çantanın uzunluğuna göre, yani taban en arka kapaklar uzunluğuna göre siz de ayarlayabilirsiniz. Şu anda benim çantam 57 santimden oluşuyor. Örgü işlemi bittikten sonra boyu 57. Eni ise 27 santim. Tam 27 santim. Bunları açıklama bölümüne tekrardan tek tek hepsini not edeceğim. Ama sizler de buradan bunu öğrenmiş olabilirsiniz. Çantamızın birleşiminde örmemiz gereken yan kapaklar. Bundan iki tane yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yan kapağımız da şu anda elimizde. Nasıl yapacağımı şimdi göstereceğim. Bunun ölçüsünü sorarsanız boy olarak 26 santim. En olarak da 9 santim. Bu parçadan lütfen iki tane yapmayı unutmayalım ve ekstradan dikim içinde eğer benim gibi dikecekseniz ip bırakalım belli bir miktar. Yok tığıyla birleştireceğim derseniz de ip bırakmanıza gerek yok arkadaşlar. Hemen ölçülerimi zaten verdim. Nasıl yaptığımızı da söyleyelim. İlk önce zehirli zincirimizi çekiyoruz. Burada 12 artı 1 toplamda 13 adet zincir çekiyoruz arkadaşlar.
13 adet zincirimizi çektikten sonra 12 artı 1 ilk sıradaki ilmek bölümü değil, ikinci sıradaki ilmek bölümünden itibaren ben tersten yapıyorum biliyorsunuz. Siz isterseniz tersten, isterseniz düzden de alabilirsiniz. Yani şu şekilde yapıyorum ben. Bu taraftan kullanmıyorum. Sık iğne halinde 12 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Yani çantamızda yaptığımız işlemi yapıyoruz aslında. Yine sık iğne halinde devam ediyoruz. Bana kaç sıra yaptınız derseniz, bunlarda aslında sıra vermek çok doğru olmuyor. Çünkü dediğim gibi ipin kalınlığı, inceliği çok önemli. Ben yine de söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Bunda 35 sıra yaptım. Ama dediğim gibi yani inceliği ve kalınlığı çok önemli. Ben zaten santim olarak da ölçüleri veriyorum. Ve açıklama bölümüne de tekrardan ölçülerini yazmış olacağım. Yazın çok büyük bir zevkle kullanabileceğiniz bir çanta. Sıra sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada nasıl dönüyoruz derseniz yeni başlayanlar için, tekrardan yapmakla zorlananlar için ve videonun başına gelmek istemeyenler için hemen göstereyim. Bir adet zincir çekiyoruz. Ve bu çektiğimiz zincir bölümünde bunu işlemeyip hemen başlangıçtaki bölüm, ilmek bölümü, yani sıra bölümümüzün hemen tepesine batıp tekrardan sık iğne halinde devam ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu şekilde 26 santim oluncaya kadar eğer benim ölçülerimde yaparsanız devam ediyorsunuz. Ve bunda da 26 santim yaptıktan sonra arkadaşlar komple etrafına yine sık iğne yapacağız. Ve bunda sık iğne de en püf noktalardan bir tanesi. Her seferinde söylüyorum ve yine söyleyeceğim. Bu köşe bölümündeki son sık iğne bölümümüze 3 adet sık iğne yapıyoruz. Çünkü çanta birleşiminde bu bizim için çok büyük bir avantaj. Yani en son köşe bölümündeki batım uyguladığınız sık iğne yaptığınız komple etrafına giderken ki sık iğne yaptığınız yere 3 adet batım uygulayın. Yan kanatları da bitirdiğimize göre diğer işlem çantamızın sap bölümü. Çantamızın sap bölümü için arkadaşlar isterseniz deri kordon da kullanabilirsiniz. İsterseniz benim gibi ipinden de yapabilirsiniz. Burada toplamda 4 artı 1 yani 5 adet zincir çekiyoruz. Ve 4 adet olacak şekil halinde ilk bölümü işlemiyoruz. 4 adet olacak şekil halinde sık iğne yapıyoruz.
Ve bunun ölçüsünü sizlere şu şekilde söyleyeyim arkadaşlar. Kendi isterseniz elinizde kullanmak isterseniz elinizin ölçüsüne göre, omzunuzda kullanmak isterseniz de omzunuzun ölçüsüne göre ayarlayabilirsiniz. Bu ipimizin kalınlığını da siz kendiniz istediğiniz gibi tamamen ayarlayabilirsiniz. Ama genelde çanta saplarında kullanılan 4 adet sık iğnedir. Ve ben bunu yine 4 adetler yapıyorum. Enliliği tamamen denk geliyor. Uzunluğu artık size kalmış ama yine bunun ölçüsünü de vereceğim. Bu şekilde devam edelim. Belli bir aşım, yani uzayıncaya kadar. Ondan sonra tekrar bir araya gelelim. Çantamızın sapları 2 tane olacaktı ve ben ikisini de bitirdim ama şöyle bir yine bir püf nokta var. Bunlarda ters sık iğne yapıyoruz kenar bölümlerini ve bunu bilmeyenler için şimdi ikinci çanta sapımda göstereceğim ama bu birinci çanta sapım ve bitmiş hali gördüğünüz gibi ters sık iğne ile komple etrafını gittim. İsterseniz düzden de gidebilirsiniz ama ters sık iğneyi de göstereceğim. Ölçüsünü merak eden arkadaşlar için hemen çantamızın sapının ölçüsünü de vereyim. Ben biraz uzun olmasını istedim. 61 santim arkadaşlar. Çantamın sapının uzunluğu 61 santim. Ters sık iğne arkadaşlar normal sık iğne gibi ama burada dikkat etmemiz püf nokta, son işlediğimiz yerde zincir çekmiyoruz ve batım yapacağımız son yere yine bir tane batım yapıyoruz ve tek çıkışta çıkıyoruz. Şimdi tekrardan normalde bu şekilde gitmemiz gerekirken biz artık geri geri gideceğiz ve hemen arkasındaki zincir bölümümüzün olduğu yere batım uygulayıp ipimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi birazcık uzatıyoruz ve tekrardan sık iğne şeklinde devam ediyoruz. Yine aynı şekilde bir arkadaki ilmek bölümüne batım uyguluyoruz ve ipimizi çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yine göstereyim hemen. Bir arkadaki sıra bölümümüze batım uyguluyoruz. İpimizi biraz çekiyoruz. Aynı şekilde köşe dönemeçleri nasıl oluyor? Köşe dönemeçleri de aynı şekilde.
Hemen sıradaki işlem bölümümüze batım uyguluyoruz. Tekrar çekiyoruz. Tekrar aynı şekilde. Bu şekilde her batım uygulayacağımız yere batıyoruz. Geri gide gide ilmek bölümlerimize ve ipimizi tek seferde çıkarıyoruz. Komple etrafını bu şekilde gidelim arkadaşlar. Daha sonra bu sapımızı da bitirdikten sonra artık çantamızın birleşim aşaması. Daha sonra tabii ki de astarlama. Evet arkadaşlar, şimdi çantamızın birleşim aşamasındayız. Birleşim aşamasında çantamızın iç yüzeyini ön tarafa bakacak şekilde, aynı şekilde yan kanatında yine iç yüzeyinin içe bu tarafa bakacak şekilde ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu şekilde yaptığımızda bende mandal ve yan iğneler var. Sizler herhangi bir objeyle de iğne iplikle de istediğiniz şekilde tutturabilirsiniz işaret bölümlerinizi. Bu şekilde başlangıç bölümünü bu bölümde ve bu bölümde diğer kanatımı da alıyorum gördüğünüz gibi. İki tarafta da mandaldan tutturuyorum bu bölümleri ki işaret alanım kaybolmasın. Gördüğünüz gibi başlangıç noktaları tamamdır. Şimdi taban bölümü alalım işarete. Tabii pamuk ellemese çantamı daha güzel halledeceğim ama Pamuk Hanım izin vermiyor. Şimdi taban bölümünde de aynı şekilde yerleşim yapıyoruz arkadaşlar. Pamuk bir git. Tamamen bunu bu şekilde yapıp taban bölümünde de bir 12 tane sayımızı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve buralara da işaret iğnelerimden tutturuyorum. Kaybolmasın diye. Aynı şekilde burayı da işaret iğnemden tutturuyorum. Böylelikle yan kanatın ayarlamasını yaptık olduk. Şimdi sadece dikim aşaması var. Sizler isterseniz tığla da birleştirebilirsiniz. İsterseniz benim gibi dikebilirsiniz de. Bu tamamen size kalmış bir durum. Ben dikmeyi tercih ettim. Zaten yan kanatları yaparken bir iplik bırakmıştık mesafede biliyorsunuz. Direkt o ipliğimi kullanıyorum şu anda. Bu işareti aldığım bölümdekini çıkarıyorum mandalımı. Şimdi bu şekilde iki tarafında yan gelecek şekilde ayarlıyorum. Her ilmek bölümüne iğnemi batırıyorum arkadaşlar.
Dikim bölümümü çok fazla belli etmemesi için düz tutarak yapmam gerekiyor. Komple etrafını bu şekilde dikim aşaması başladı. Gördüğünüz gibi aynı bölümden bir kez daha alacağım. Burası düğüm bölümü aynı zamanda. Bu şekilde komple bu ve diğer yan bölümünü dikelim arkadaşlar. Nasıl olduğunu anladınız. Birleşim aşamasını. Bu şekilde devam edelim. Daha sonra da zaten sap bölümü var. Sap bölümünü dikiminde buluşalım. Evet arkadaşlar, çantamızın birleşim aşamasını da tamamladık. Gördüğünüz gibi mükemmel bir çanta oldu. O kadar paralar vermeye gerek yok. Yani rahatlıkla kendinizin de yapabileceği bir çanta. Şimdi bu kadar alan bitti mi? Hemen sapa mı geçiyoruz? Hayır. Şimdi ise yapmamız gereken son bir işlem daha var saptan önce. Hemen onu da anlatayım. Hemen şöyle bir kenarımızın orta bölümünden başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce sihirli zincirimizi çekelim. İç bölümüne. Daha sonradan hemen şu bölümden, orta bölümden başlayarak sık iğne halinde komple çantamızın etrafını iki sıra devam edelim. Bunu yaparken bu ipimizin fazlalığını da hemen bu üst bölümü alarak gizleyelim. Bu şekilde komple çantamızın bütün etrafını iki sıra sık iğne gidelim. Böylelikle hem ağız bölümü toparlanmış olacak, hem birleşimdeki eksiler toplanmış olacak. Yani bizim için daha hoş bir görüntü elde etmiş olacağız. Evet arkadaşlar, çantamızın sap bölümünü de saplarımızı içte olacak şekilde güzelce dikiyoruz. Dışta yapmıyoruz bu çantamızda. Ve gördüğünüz gibi çantamız bitmiştir. Bu kadar kolay. Yapması çok zevkli ve milyarlarca vermeye de hiç gerek yok. Bir marka adı altında. Gördüğünüz gibi Mango çantamız bu şekilde hazırlanmıştır. İsterseniz bu sap bölümünü biraz kısa tutabilirsiniz. Kısa tutup buralardan deri sap verebilirsiniz, uzun bir deri sap. Ama ben daha sade, daha kendi gibi yapabilmek adına bu şekilde yaptım arkadaşlar. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bitmiş halinin ölçülerini isteyenler için hemen söyleyeyim. Yine 27. Bu şekilde koyarsam 35.
28. Eni 35. Boyu 28 santimden oluşuyor arkadaşlar. Ama normalde de eni de birleşim yerlerinden isterseniz de 27 santime denk geliyor. Gayet kullanışlı ve pratik bir çanta. Yazın keyifle kullanabileceğiniz bir şekilde. İçi de gayet geniş. İçinin astarını daha dikmedim videoyu yetiştirebilmek için. Şimdi artık içinin astarını dikeceğim videodan sonra. Yani içi bol, kullanışlı, güzel. Her şekilde yazın rahatça kullanabileceğiniz bir çanta genişliğinde. İnşallah beğenmişsinizdir. Yeni çantalarda tekrar bir araya gelme dileğiyle diyelim. Herkese iyi günler.